Buzlu gökkuşağı slush. Bu tarifin tüm ödüllerini zaten kazandın. Ancak zorlukları tamamlamaya devam edersen standını yeniden tasarlamaya devam edersin. Mutfak robotuna buz dök. Erikli pudingin mutfak robotu otomatik karıştırıyor. Çok daha kolay. Buz tamamen kırılıp eriyene kadar mutfak robotuyla çırp. Çok karıştırmamaya dikkat et. Her bir kaba slush dök. Her bir kaba ayrı renkli meyve suyu dök. Çok sevimli olacak. Slush'ını hangi şekildeki bardak çok özel kılar? Yaratıcı olalım. Slush'ı dökmek için düğmelere bas. Renkleri değiştirerek bir tasarım yapabilirsin. Aynı anda iki düğmeye basarsan renkleri karıştırabilir. Hatta yeni renkler yaratabilirsin. Yeşil, turuncu veya mor yapabilir misin? Böğürtlen reçelinin hamur sıkma torbası ile küçük ayrıntılar bile ekleyebilirsin. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Turkuaz dolgu. Tatlı. Oo, pasta süsleri harika olurdu. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Şahane. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? İyi iş. Slush'ını yudumlamanı en eğlenceli hale getirecek olan pipeti seç. Meyve gibi tatlı bir tarzın var. Slush'ını içmek için üzerine dokunman yeterli. Hızlı yememeye dikkat et, başın ağrıyabilir.
Bir mavi kurdele kazandın. Harika. Limonlu şeker tarifine hayran kaldı. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Şahane görünüyor. Bu insanların ilgisini çeker. Bu dekorasyonu henüz kazanmadın. Kazanmak için limonlu şekerin zorluklarından birini tamamla. Şahane görünüyor. Oo, bayıldım. Şahane görünüyor. Ne kadar tatlı bir stand. Farklı bir tarif seçelim.